Oğlum.
Aa, bu adam kim biliyor musun? Bu adam benim Buranın en pahalı ürünü satan arkadaş bu arkadaş.
Larındayız.
Evet soruyordunuz sürekli genç abi burada.
Hayda. A- Oğlum bak öyle dersen.
Suratı düştü la adam. Dokunduğun gibi geçiyor. Fiyatı neydi abi bunun?
Şu size kampanya şu anda e, 4500 lira 2 lira Gel kanka.
4. Abi ben böyle bir şey ilk defa görüyorum.
Kanka bak demesinler sonra çeyrek takıyorsunuz ondan sonra devam.
Çeyrekten haberin var mı senin? Bak haftaya geldiğinde zam yapmak yok ama ha.
Hayır hayır bak bir sürü mal gelmiş ya.
Tamam. Her, her hafta cumartesi ve pazar günleri açık. Esenler Avans Antika Pazarı.
Kuzu burada. Hem kaliteli hem ucuz. Ama kime? Çeşitbol'u takip edenlere.
Oğlum sesi çok iyi çıkıyor lan bu.
Bol kanalından.
Herkese merhaba arkadaşlar. Kanka kupa nasıl?
Güzel kardeş. Neredeyiz bu arada?
Dünya Kupası.
Açılışımızı yapalım.
Evet. Esenler Avans Antika Pazarı'ndayız arkadaşlar.
Burası.
Bugün günlerden pazar.
Burası. Evet.
Ee, cumartesi ve pazar günleri açık biliyorsunuz. Artık pazar günleri de açık. Şöyle bir tezgahtayız. Abimiz değişik değişik figü- figürler satıyor. Harika.
Fiyat da sorsaydın ya.
Soralım. Kupa ne kadar abi?
Abi bu 400 lira. Bir küçüğü vardı iki tane o bitti.
Hı hı.
Küçüğü de 200 lira.
Şöyle bir kupa.
Bu şeyle yapıyorlar değil mi ya? Bu yazıcı yazıcıyla falan yapıyorlar. Ondan mı?
Yazıcı. 3 boyutlu yazıcı.
3 boyut.
Üç boyutlu yazıcı aynen bak. Güzel duruyor ha.
Buraya geldiğinizde böyle tezgahlarda bulabilirsiniz. Burada yine takılar var. Bugün ağırlığımızı şeye vereceğiz gerçi.
Kanka gel bak.
Eee, elektronik eşyalara vereceğiz.
Bak sonra demeyin kadınlar için hani böyle video çekmiyorsunuz falan filan diye. Bakın. Buraya geldiğiniz zaman bir dünya takılar var. Burası sanırım erkek grubu değil mi? Aynen şurası erkek grubu. Aynen. Burası komple kadınlar için. Bak çeyreklerinizi alıyorsunuz ya da bunu alıyorsunuz. Kuyumcuya gid- gidiyorsunuz. Bir tane buraya çeyrek takıyorsunuz. Ondan sonra devam.
Çeyrekten haberin var mı senin?
Var.
Kaç?
5000, ben be- 5500'e bıraktım kanka.
Aha 5500. Heh, en son 9000 küsürdü.
Hadi ya. O kadar oldu mu?
Ya.
Bak yine burada tespihler falan da var.
Evet.
Küpeler var.
Şöyle bak 250 liraya. Bu da 250. Çoğunun üstünde fiyatı mevcut. Sormuyorum o yüzden. Bak 100 liraya zippolar varmış. Oğuzhan bana bir tane Ford almadın mı?
Ford mu? Var ya oğlum sende Ford. Volvo deseydin alırdım.
<laughs> Bak ne var. Tok bile var kardeş. Sesi nasıl?
Kanka tok yazısını görünce karnım tok aklıma geldi ama karnım aç oldu aklıma geldi.
Tok mu acıktı karnın? Hadi hadi gidelim yiyek tamam.
Şuradan bana bir şey ısmarlasana yiyek ya.
Ses sistemci Serkan abinin tezgahı maşallah full çekiyor.
Gel gel kanka şöyle gelsene. Yeni Ya baksana yeni yeni ürünler gelmiş kanka.
Ses sistemine ilgi çok.
Püsküller falan gelmiş.
Ses sistemi diyorsun, püskül diyorsun kardeş.
Kardeş tamam ses sistemi zaten var. Ben yeni gelen üründen bahsediyorum şu anda.
Ha tamam o zaman. Evet şöyle. Bunlar ne diye geçiyor? Püskül diye mi geçiyor?
Kanka püskül bunlar. Ya Zaten bu ne kanka?
Aksesuar diye geçmez mi?
Bu ne kanka sendikçe şimdi?
Püskül. Aksesuarlı püskül.
Yani başka bir adı yok zaten kanka bunun yani hani.
Bu nasıl? Çok işe yarıyor biliyor musun?
Ama kanka bence biraz yazısı küçük bu.
Arabaya koyduğumdan beri arayanın haddi hesabı yok ya. Şurada ekran. Bak bir tane kupa burada- burada var.
Serkan abi bunun yazısı çok küçük bunu satma.
Burada amfiler. Bak burası hem her hafta cumartesi ve pazar günleri açık. Esenler Avaz Antika Pazarı. Elektronik sistemi. Bak telefon falan so- çok soran var. Telefon almıyoruz biz genelde ama sizler için telefonların da videosunu çekeceğiz. Fiyat soracağız. Geldiğinizde de bakarsınız. Evet.
Kanka burada da genelde böyle bakır ürünler var.
Bakırın hastası da farklı olur ha.
Pirinçler aa bak bak gel gel seversin. Bundan sattık biz kanka biliyorsun değil mi?
Yok sevmem.
Oğlum biz bedavaya vermişiz ya la. Hatırlıyorsun değil mi?
Sen ne zaman verdin ama? Sene olacak neredeyse belki de.
Oğlum ne senesi oğlum 3 ay önce iki buçuk ay önce sattım ben bunu. Kaça sattım kanka biliyor musun? 450 bine verdim böyle. Vay anasını satayım ya. Ama ağır kanka. Bayağı ağır. Ya ben zaten normal piyasasının altında verdim elimden çıksın diye. Kanka taşınmıyor biliyor musun? Ağır bayağı. Ben val- valize koyuyorum valiz gitmiyor ha onun yüzünden. <laughs> Hayırlı işler.
Ha, telefon soranlar vardı. Evet burada telefonlar var ama birçoğu parça bunların. 200 lira yazmış.
Selamünaleyküm hayırlı işler.
200 liraya parça olur.
Çekim yapabilir miyiz abi?
Abi çekin ya.
Eyvallah.
Bu tezgah benim zaten oğlum.
Oğlum.
Aa, bu adam kim biliyor musun? Bu adam benim. Evet abi.
Çeşit bol abi merhaba. Nasılsın abi? Eyvallah.
Girmeyeyim mi?
Eyvallah sağ olasın abi teşekkürler.
Bak.
Ha, Allah razı olsun abi.
Bu adam telefoncu.
Eyvallah sağ olasın.
Telefoncudan beri tanıyorum. Tekstilde hiç o şeyim yok bu adamla. Ama bak Ferdi'nin bütün şarkılarını ezbere bilir.
Doğrudur.
Bak bütün şarkılarını diyorum abartmıyorum ha. Bütün şarkılarını ezbere bilir.
Ya İbrahim.
Kanka peki bir şey söyleyeceğim.
Kanka bir ufak çıtlatsana ya mikrofonu da vereyim mi?
Sesim bozuk. İnan ki sesim bozuk.
İyi tamam sen bilirsin.
Telefonları çek.
Konser yaparım sana.
Tamam muhabbeti bırak. Telefonları çek.
Neyi bırak? Bak, ama onlar parçaymış değil mi?
Muhabbeti bırak. Parça niyetine satıyorlar ama.
Yani 400 lira mesela. Ön tarafı da var la. Aa. Ben dedim ki önü olmaz ama önü de varmış. Bak parça. Atıyorum kamerasını kullanırsın.
Ya kral parça amaçlı ya bunları kime vereceğiz?
E, ön camını kullanırsın.
Kanka bak şöyle yavaş yavaş geç. Şöyle şöyle yavaş. Çekimi ben, ben mi öğreteceğim sana? Şöyle sırayla yavaş yavaş geç.
Tamam.
Bunlar parça niyetine arkadaşlar.
Bana mesela şu an Note 10 Lite'ın ekranı lazım.
Note 10 Lite.
Evet.
Gel gel böyle gel.
Bir dakika.
Samsung Note 10 Lite.
Ha Samsung Note 10 Lite.
Evet.
Hacı yok o ya. Bende ne var? 50 lira.
Burası da bu şekilde.
Nasıl yapacağız?
Tektim bakalım. Neredeyiz kardeşim?
Genci abinin Esenler Avans Antika Pazarı'ndayız.
Buranın en pahalı ürünü satan arkadaş bu arkadaş. Evet soruyordunuz sürekli genç abi burada.
Hayda. A- Oğlum bak öyle dersen
Suratı düştü la adamı.
morali bozuldu kanka.
Ama ürünü de kaliteli. En azından malının arkasında duruyor diye biliyorum.
Pahalı. Kim diyormuş bunu pahalı diye?
Kanka bir dakika sen şimdi pahalı dedin.
Aha.
Ben bunu kabul etmiyorum abi. Hemen ben kabul ben şahsen kabul etmiyorum.
Nasıl etmiyor?
Bu ne kadar abi?
350 abi.
Al git bunu mağazadan 350 350 al aynısını gel sonra bana.
Evet fiyatı iyiymiş.
Buyurun.
Al bak abi al. Bak bak
Buyur abi.
O ne abi?
bak buraya bak.
Koltuk.
Bak bak buraya bak. 1 2 3 4 Güneş enerjisi var.
İstiyorsa telefonda şarj et.
Telefonla şarj ediyorsun. Bilmem neyle şarj ediyorsun. Orasını bilmiyorum da.
350. Evet. 9 kademeli yatak.
9 kademeli yatak ne abi?
Evet. Masaj aleti abi. Isıtmalı. 4 mevsim. Hem yaz hem kış. Bu tarafı neymiş?
Bir dakika. Şimdi anlamadım. O kadının altına yattığı ince yeri mi satıyor yoksa komple mi öyle?
Komple masaj aleti. Komple masaj aleti.
Evet komple masaj aletiymiş. Ne kadar abi?
Abicim normalde 2 milyar senden gelen takipçilere 1 600.
Bak 1600 lira diyor. Ekran görüntüsünü alın. Fiyatına bakın. Uygunsa gelin burada. Gönce abi burada.
Görüyorsunuz abi.
Benden ucuz satan yok diyor.
Kalite marka.
Kalite marka.
Bak abi görüyorsun abi çeşit var kardeş. Bak. Gel abi.
O ne abi?
Epilasyon cihazı.
Oğuzhan sen sor ya.
Gel abi.
Kanka sen sorduktan sonra ben bir daha sormamın bir anlamı yok ki.
Mikrofon sende ya.
Sen sordun yani.
Gel buyur ya.
Bu ne abi?
Adam bana küstü.
Elindeki ne?
Epilasyon cihazı.
Ha kaç para?
4 milyar normalde fiyatına baksın. Senden gelenlere bir buçuk.
Evet bakın fiyatına. 1500 lira diyor senden gelene.
Evet, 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 evet. Bak kardeş.
Güzel.
Saatler 400. Al yeni kordonu 500. Buyurun.
400 lira. Abi kordon 400 lira diyor.
400 evet. 650 abi.
50'den satsa 100, 200, 300, 350 zaten kordon tutuyor kanka.
O e, 800.
Saat bedava mı geliyor o zaman?
Saat bedavaya 50 liraya geliyor.
İyiymiş.
Buyur abi.
Hani pahalıydı ne oldu? Dibin düştü birden.
He, al yeni bir ürün geldi. 400 değil mi abi? Baksana İbrahim oraya bak.
Saate 400 diyor.
Abi takipçilere. Ha.
Bak takipçilere dedi. Bizi takip ediyor mu abi?
Vallahi bilmiyorum da takip ederiz yani.
Tamam ediyor ha.
Gördün mü? Tamam.
Tamam ediyorum dedi.
Al. Hem led de yeni geldi hem de lamba. Ne kadar? 200 abi.
200 lira. Şöyle bir el feneri.
Evet. Çok mu buna 200? Söyle bak.
Abi ben köye gideceğim.
O termostan var ya biraz yara almış benden.
Tadında.
Ha.
Oha.
Bak elektronik eşya sorduğunuz için sürekli elektroniklere bakıyoruz. Daha da ileriye gideceğiz. Ağırlığımız elektronik eşyalar bugün.
Şöyle güneş enerjili el feneri kanka.
650.
Kamp feneri. Bu ne kadar?
400.
400 lira bedava bir şey yok.
Hadi alsınlar.
400 lira. Bak haftaya geldiğinde zam yapmak yok ama ha.
Yok hayır hayır. Bak bir sürü mal gelmiş ya.
Tamam. Bak sözünü aldım.
Malım çok. Sen ne yapıyorsun kardeş?
Haftaya zam falan da yok.
Hadi devam edelim.
Diyor kendileri.
Hadi görüşürüz abi. Hayırlı işler.
Tamam. Bak.
Buyurun. Senden gelenlere dört buçuk.
4500 TL.
Evet.
İçinde de kocaman bir kolonu var.
Mikrofonu takipçilerine dört buçuk.
Kablosuz mu mikrofonu?
Evet mikrofonu da burada kardeş. Hepsi var.
Kablosuz mikrofon.
Şöyle sesli şöyle ufak şöyle.
Çeşitbol hoş geldin kardeşim. Nasılsın iyi misin babacığım?
Eyvallah kral sen ne yapıyorsun?
Hoş bulduk abi.
Evet marka kalite. Ucuzu burada. Hem kaliteli hem ucuz. Ama kime? Çeşitbol'u takip edenlere.
Oğlum sesi çok iyi çıkıyor lan bu arada.
Evet.
Ne çıkıyor bu?
Ses gayet iyi.
750 abi.
Evet genç abi genelde böyle masaj aletleri satıyor. Tıraş makineleri. Ya şunlar standart sürekli gelen bir malzeme ama şu taraf sürekli değişiyor. Yeni yeni ürünler de geliyor.
Evet doğru.
Şu masaj, masaj aleti de çok efsane bir şey.
Bak. Kafa basıcı
Ne yapıyor? Kafanı koyuyor kendi mi yapıyor? Abi onu bana hediye etsene.
Kademeli abi.
Oğlum adamda zaten bir tane var hediye ediyorsun ya.
Hediye eder misin onu bana?
Normalde 850 bu.
Evet.
Takipçilerden 500 kardeş.
500 lira. O zaman onu bana sen al Oğuzhan.
Param yok ki benim.
İhtiyacım var.
Sen bana daha döner ısmarlayacaksın.
Ha, tamam döner ısmarlayacağım. Abi biz bir tur atıyoruz sen dönerleri söyle de geleceğiz biz olur mu?
Hani indirim yoktu? Hani indirim?
Kanka sen döneri dönerken mi ısmarlayacaksın şimdi mi ısmarlayacaksın?
Bilmiyorum. Dönerken.
Hani indirim yoktu kardeş? Demek ki genç elektrikte var.
Tamam şu an tamam az bir şey utandım ama onları ben de fiyatlarına bakacağım. Eğer bir aşağısıysa ekleyeceğim buraya haberin olsun.
Arkadaşlar genç elektrikte indirim var. Kalite marka.
Hadi hayırlı işler abi.
Hadi görüşürüz abi.
İnternetten bakıyormuşuz 300 liraymış. Ay.
Evet abi dedi ki ben seni çok iyi takip ediyorum dedi.
Ben Eyüp Usta.
Benim tezgahımı da çek dedi.
Hayırlı işler abi. Eyüp Usta.
Eyüp Usta. Selamun aleyküm abim.
Ay Yıldız Sound.
Hayırlı işler abi.
Ne sound abi?
Ay Yıldız Sound.
Ay Yıldız Sound.
Bak kartım öyle.
O.
Bak kartını da verdi.
Abi bak.
Her türlü tamir işleri var bizde.
Buradan da ulaşabilirsiniz.
5 dakikada bir şey anladın mı? Bak reklam dediğim böyle olur.
Aynen reklam yapacak.
Bak reklamı da yaptık he.
Aynen.
He, dükkanıma da beklerim. Sizi çok iyi takip ediyorum ha.
Nerede abi yeri?
Allah razı olsun.
Mahmut Bey'deyim abicim.
Mahmut Bey'de. Bana yakınsın aha.
Aha. Bağcılara giriyorsun görüyor musun? Ben bana da inerse aşağıya.
İnşallah abim.
He.
Bayağı da hızlı.
Bak 464.
Yani dokunduğun gibi geçiyor. Fiyatı neydi abi bunun?
Bu şu size kampanya şu anda dö- e, 4500 lira ikinci ama.
4500 lira ikinci elmiş bilginiz olsun.
İkinci el.
Bakın şurada
Sıfırı da
Aa kendim gördüm lan.
ek ekrana bakar bayağı bir ha bak şurada kamerası.
6500 lira abi sıfırda. 464.
Bu mu kamerası bunun? Yok.
Evet abi şurada abi bak.
Yok şurada.
Şurada.
Ha burada.
4 kameralı.
Tamam. Şurada. Kalitesi de bence gayet iyi.
HD'dir. 4 kamera.
Aa 4 tane kamera.
5500 lira.
5500 lira. Burası Esenler Avas Antika Pazarı.
İndecimiz var.
Sen her hafta pazar mı açıyorsun, cumartesi pazar geliyor mu?
Her pazardan buradayım abicim.
Ha, sadece pazar günleri açıyormuş abim. Yine ses sistemleri burada bulabilirsiniz.
Normalde dükkandayım yani.
Burası da bu şekilde. Şöyle bir teyip.
Teşekkür ettim abi.
Görüşürüz. Kendinize iyi bakın.
Abi hayırlı işler Allah'ım arkadaşlar.
Sağ ol abi. Evet, çeşit boldan. Evet devam et abi.
Aa gel gel kanka.
Abi ben böyle bir şey ilk defa görüyorum.
Kanka bak demesinler sonra kad- kadınlar için ürün çekmiyorsunuz demesinler.
Oğlum belki erkek için bilmiyoruz ki ne olduğunu. Sen biliyor musun ne olduğunu?
Gerçi kanka ben biliyorum burası bu tava kanka. Bu ne biliyor musun kanka?
Kanka ama içi delikli melikli bir şey.
Sana söyleyeyim mi?
Söyle abi.
Buharlı pişirme taktiği. Do- doğru mu abi?
Doğru mu abi?
Baba biz biliyoruz biz.
Elektrikli mi bu? Ne yapıyoruz?
Bak şöyle bir şey.
Aa. Tamam da elektrikli bunun üstünde ne yapıyorsun?
Elektrikli kanka.
Altında ne yapıyorsun?
Hamur falan pişiriyorsun kanka işte.
Altında pilav pişirebilir, üstünde balık da pişirebilirsin, et de tavuk da yapabilirsin.
Kanka bak burası demir. Tamam mı? Bunu buraya koyuyorsun.
He benim kafa nereye gitti biliyor musun? Bu pişerken bu da bunun üstünde sanıyorum. Öyle mi yoksa?
Tabii pişerken üstünde de o da bir pişiriyor yani.
Hı hı. Fiyat nedir?
Bak orada fişi taktı kaynatıyor şu an. Bak bak. Daha yeni bastı düğmeye.
O göstergesi falan şeyli kanka. LED gösterge.
Bak burada da bir göstergesi var. Şimdi he, bunu da üstüne koymuş bak üstü buhar tutmuş.
Kanka sana bir şey söyleyeyim mi? Bak bunda ne, ne olur biliyor musun?
Baba bak buhar çıkmaya başladı hemen görüyor musun?
Gördüm.
Bak gözüküyor bak. Yani bir dakika sürmedi. Buhar çıkmaya başladı. Nasıl?
Kanka bunda ne, ne güzel olur biliyor musun?
Ne?
Özbek mantısı.
Hiç yemedim ki.
Kanka fena bir şey. Bunu olur yani. Bak şu anda Özbek takipçilerimiz varsa bana hak verecektir yani.
Şimdi bunun altında pilav dedin. Ama bu şimdi makineye atılmaz abi yıkanması.
Aa elde yıkacaksın sen de. Oğlum kaynadı lan hemen.
Oo baba o hemen nasıl kaynamaya başladı bak.
Bir dakikada kaynadı ha.
Bak bak bak. Fiyat da alalım mı?
Alalım fiyat evet.
Bunun fiyatı ne abi?
Normal fiyatı ne bizden gelene ne olur?
Sizden gelene 800. Normalde sattığım fiyat 1000 lira.
1000 lira. Ay, 200 lira indirim çok iyi.
800 lira. Baksanıza.
Kanka yüzde bu arada yüzde yirmi indirim de herkes yapmıyor ha. Farkında mısın kanka?
700 lira.
800 lira da çok uygun ya.
700 diyor sizden gelene.
700 mü dedi?
Tamam son Tamam çeşit boldan geldim deyin 700
Sizden gelene 700 abi.
Sen cumartesi pazar burada mısın kanka?
lira böyle bir elektrikli.
Cumartesi pazar.
Pazar günü burada.
Sade.
Sadece pazar mı? Abimizi çekelim, seni çeksek sıkıntı olur mu?
Bunun devamı var mı abi bu arada?
Var abi.
Tamam devamı da varmış.
Seni çeksek sıkıntı olur mu?
Çektim ki başka. Başta çektim ki.
Ha, çektin mi? Tamam. <laughs> Abi 700 lira sana bir şey söyleyeyim mi? Hiç bedava ha.
Baksana dumana nasıl çıkıyor. Oo, abiyi buluyorsunuz. Almak isteyenler 700 liraya.
Evet arkadaşlar.
Diyor ki çeşit boldan geldim gördüm. Herkese hayırlı olsun. Şöyle bir şey.
Hadi devam edelim.
Bayağı da kaynattı. Baksana bir iki dakika sürmedi ha.
Ee,
Evet en sevdiğim yer.
evet kanka e- eldiven nerede?
Kullanılmış ikinci el.
Nerede eldivenler nerede?
Eldivenimiz yok. Eldiven çantada kaldı.
Aga bize şöyle bir eldiven hediye eden yok mu ya eldiven?
Sponsor lazım bize. Ee, tanıdığınız bir sponsor varsa
Sponsor eldiven eldiven sponsoru yok mu ya bize?
gelir. Bu videodan sonra gelecek.
Hadi inşallah. Ya da hediye olarak da kabul edebiliriz yani eldiveni. Oğlum çok pahalı. Pahalanmış lan eldivenler.
Bu da çok bit pazar oldu be.
Evet.
Sanki onu kaça aldım? Ben de bir tane böyle almak istiyorum.
Kanka şunlar ne kadardır tavalar sence?
Kanka eee, herhangi bir bilgi yok.
Kaçlı tava o? Üçlü mü? Üçlü.
Ta- tahmin yürütürüm sadece.
Tamam.
250 diyorum ben.
Bir göz sor bakayım.
Bunlar ne kadar abi?
Sen duydun değil mi?
200 vallahi duymadım. Yemin ederim.
250 demedin ki sen 200 dedin.
250 dedim kardeşim. Ka- Geriye dönük bak- bakarsın kayıt.
Bakarım.
250 dedim. Tek attım bu arada 3 tane arkadaşlar.
Sen niye bu kadar sevindin ki onu anlamadım.
Oğlum bildi fiyatını. Tecrübe konuştu.
Lazım olur mu?
Üçlü tava.
Yorar mı bu adamı?
Bakayım bir. Kanka ben sana bir şey söyleyeyim mi?
Ağır ama. Ha.
Odunu kırarken şuradan kırılır.
Sapı evet sapı biraz dandik.
Kırılır yani.
Met Demir'e bir şey diyemem ama sapı birazcık şey.
Ama fiyatını veririm. Ne kadar abi? 350.
350.
300.
Evet burada kafesler de var. Şu ne?
Kanka hatırlıyor musun?
Mikro...
Kadıköy Bit Pazarı'nda şuna benzer bir e, semaver bulmuştuk ama o, o pirinçti, bu bakır.
Evet. Ama aynısı değil. İm- imkanı yok. Yanından geçmez. Sor bakayım ona.
Kolay gelsin abi.
Abi
Semaver ne kadar? Semaver ne kadar abi? 1250 lira.
1250 lira.
Ulan Emre, ulan Emre. Bizim arkadaş var.
Ne oldu?
Bizim arkadaş var. Bakır semaveri kampta bıraktı kanka. Almayacağım dedi öyle bıraktı.
O almadı. Sen alsaydın abi.
Ne bileyim oğlum ya.
Evet. Burada da kameralar var.
Kanka burada kamera var, ses bombası var. Bak eski tip kameralar var.
Bu kameralar burada nasıl kalmış? Bizim bir tane arkadaş var. O topluyor böyle şeyler.
Yani bence o bugün gelmedi.
Ya da bu da bu onun tezgahı olabilir mi?
Aa olabilir ha bu arada.
Şöyle dijital kameralar. Burada başka neler neler. Bu tezgaha da ilgi çok. Bakar mısınız arkadaş şöyle hoppa.
Burada parça niyetine böyle tabletler falan var. Ha bunu tamirden anlayan buradan geliyor bunları topluyor böyle anladın mı? Tamir ediyor ondan sonra
Çalışıyor diyorlar.
çalışıyor mu?
Duymuyorsunuz mu?
Oo bunlar çalışıyormuş bu arada arkadaşlar. ha.
200 lira tane alacak mı? Yok.
Bunlar ne kadar abi?
Çek bir tane göster.
Hadi şu şuna bakalım.
200 liradan. Alırsın.
Ee, ne kadar abi tablet, tabletler?
200'den başlıyor 1000 liraya kadar.
200'den başlıyor 1000 lira kadar çalışıyor herhalde bunlar doğru mu? Bunlar çalışıyormuş arkadaşlar. Az önce verdiğim bilgi yanlışmış. Kusura bakmayın. Bunlar herhalde parça niyetine doğru mu abi?
Bende parça yok tabii. Ne ararsan çalışıyor.
Hepsi çalışıyor.
Bunlar da çalışıyor. Maşallah.
Tek kelimeyle konuşurum. Ben bir daha konuşmam.
Aha.
Oo, oha, telefonlar çalışıyormuş kanka bu arada.
Onun Nokia'sı var mı?
Çok iyi.
Bak bu.
Kanka şu kızaklı neredeydi o? Yani şunun Nokia türü var mı? Baksana içine. Böyle kızaklılardan.
Nokia şöyle bir şey var işte. Aa bak.
Kızaklı.
Tek attım ha gördün mü?
Başka var mı bakayım?
Bak şu da Nokia galiba. Heh. Yok.
Tamam bu zaten şeydi.
Şu şu.
Aha bu da Nokia.
Ha General Mobile. Kullandın mı sen bunlardan daha önce hiç?
100 lira.